Öncelikle şehitlerimizi anma merasimine katılan değerli gönüldaşlarıma ve vatandaşlarımıza saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Zafer Partisi Teşkilatı olarak bugün burada hain terör örgütü P K K'nın alçakça saldırıcı sonucu yitirdiğimiz vatan evlatlarını, şehitlerimizi anmak ve ruhlarını şad etmek için bulunmaktayız. Şehit Başkan Muhsin Yazıcıoğlu'nun da dediği gibi şehit vermekten daha acı bir şey varsa o da şehit vermeye alışmış bir toplum yaratmaktır. Bizler Zafer Partisi Teşkilatı ve üyeleri olarak şehitlerimizi ve gazilerimizi asla unutmayacağız, unutturmayacağız. Maalesef günümüzde iktidarın geçmiş dönemin haini Şeyh Said'e güzelleme yapması, isminin bir bulvara verilmesi, ayrıca sarı muhalefetin Apo sevici Demirtaş'a selam göndermesi aynı amaca hizmet ettiklerini göstermektedir. Terörist başı Apo'ya sayın diyerek ona özgürlük isteyenler ve bunu milletin vergilerinden maaş alarak yapanlar Gazi Meclisimizde beslendikçe terör örgütlerin bitirilmesi mümkün değildir. H D P veya şimdiki ismiyle DEM Partisi'nin amacı Kürt kökenli vatandaşlarımızın temsilciliği değil, taşeron terör örgütü P K K'nın siyasi uzantılığını yapmaktadır. Çünkü P K K terör örgütü şu zamana kadar on altı bin Kürt kökenli kahraman askerimizi hain saldırılar sonucunda şehit etmiştir. Kürt kökenli vatandaşlarımızın hakkını savunduğunu iddia edenler, Kürt kökenli Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı askerleri nasıl şehit edilebilir ki? Sözlerimi sonlandırırken bizler Zafer Partisi olarak vatanımızı savunmaya devam edeceğiz. Bizim olduğumuz yerde terörle pazarlık yapılmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Sıvasız evlerin şehit çocuklarını unutmayacağız. Unutturmayacağız ve kıymetli ailelerine sahip çıkacağız. Onları çürük rapor alıp Türk devletini yönetenlere ezdirmeyeceğiz. Terörü ve terör destekçilerinin her türlüsünü lanet diyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Yeri yok.